Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Teknik Kankalar kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyorum ama bugün bomba gibi bir çekilişte devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Bugün sizlerle birlikte çekiliş yapacağız. Yani Clash of Clans çekilişi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 44 bir level bir hesap. Gördüğünüz gibi kaç seneden beri oynadığım bir char'dır arkadaşlar. 4 level barbar, 3 level okçu, 3 level dev, 3 level şeyler işte. Ejderimiz açık. Son seviye kara kışla. Barbar kralımız var. Bakın köy düzenimiz de böyle. Ejderimiz de var yani çok iyi. Eğitiyorum şu anda. Bakın klan savaşı da gelmiş. Ama arkadaşlar ikinci köyümüzü gördüğünüz gibi savaş makinası, ezici, top, çift top ve çift top. Gördüğünüz gibi böyle bir köy. 1700 kupaya kadar çıkabildim bunda. Evet, çekiliş sonuçları arkadaşlar. 50 abone olunca her şey sonuçlanacak. 50 abone olması çok önemlidir arkadaşlar. Siz de paylaşarak kanala abone oldurabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Çekilişe katılmak için ankette katılıyorum veya katılmıyorum'a basmayı sakın unutmayın. Ve bye bye.